Almanya'ya başımıza geleceklerden habersiz ilk adım atıldı. Direkt uçuşla gitmemize rağmen Ece hiç uyumadığı için bir miktar yorulduk. Tren biletlerimizi alıp merkeze, oradan da Uber ile otele geçtik. Ece biraz uyudu. Sonrasında hemen park aradık. Ama maalesef bulamadık. 3 günlük tatil planımız Berlin'deki grev nedeni ile 5 güne uzadı. Dönüş bileti bulmak 2 günümüzü aldı ve oldukça stresliydi. Sürekli müşteri hizmetleri ile iletişim halindeydik. Olayın sonunda hiç kullanmadığım bir bilete dönüş günümüzü garantilemek için 18 bin lira ödeme yapmaya mecbur kaldık ve zaten sonrasında bilet yandı. Neyse, bu uzun hikaye. Burada hayat çok erken bitiyor ve bu pek bizlere göre değil. Neyse ki bir gün içinde minimum 15 bin adım attığımız için Eceile birlikte her gün erkenden uyuduk. Bebekle yurt dışı seyahatini yorumlarsam polayanacılık yapamam. Ama kötü de diyemem. Tabii ki yemesi içmesi, oyun oynaması derken bir bakmışsın zaman akmış gitmiş. Sen yine bir sıcak kahve içememişsin. Berlin'i pek sevemedik. Merkez çok pisti. Her yerde çöpler vardı. Görseli bozmamak için videoya koymak istemedim. Zaten dönüşte de hepimiz hasta olduk.
Ece, burada buzdolabında neler var?
En sevdiğimiz yönü ulaşım oldu. Havadan, karadan, yerin altından her yerden metro var. Hiç beklemeden istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Gittiğimiz tarih 8 Mart. Dünya Kadınlar Günü'ne cumartesi denk geldi ve onlarda resmi tatil olduğu için her yer kapalıydı. Tabii Avrupa'da pazarda her yer kapalı olunca sürekli dışarıda park ve müze alanlarını gezdik. Yani o çok methedilen alışveriş kısmına çok odaklanamadık. O yüzden o konuda bilir kişilik yapamam.
Bir sarıl da göreyim.
Sadece kur ile hesaplayınca Türkiye'ye göre uçuk ucuz gelmedi. Ama bu maalesef bizim paramızın euro karşısındaki değersizliği ile alakalı. Dönüş günü ise havaalanında sabah 9'da girdik ve dönüşümüz ise tam 17 saat sürdü. Toprağı öpüp memleket şarkıları ile evimizin yolunu tuttuk. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.